Arkadaşlar herkese selamlar. Evet, Corelli'nin TRUVA-S modeline modifiye yaptık. Ön tarafa beş yüz watt, arka tarafa bin beş yüz wattlık motor kiti. Tabii ki ekstra olarak şu kutucuğun içinde yakınlaşalım biraz. Bunun içinde de kırk sekiz volt yirmi beş amperlik bir bataryamız var. Orijinalinde de on beş amperlik bir bataryamız bulunuyor arkadaşlar. Yani çok uzun bir menzille bu bisikleti yapabiliyoruz. Çok güçlü, inmesi binmesi çok kolay. Onu sizlere söyleyeyim. Ee, Serdar Ortaç'a bunun R V on modelini yapmıştık. Ama e, Corelli'nin bu TRUVA-S modeline de çok yakışmış. Hemen ön tarafı da göstereyim size. Burada ön tarafta da çift ekranımız var. Kornamız, far aydınlatma, L E D, şöyle de göstereyim. Göz kırpayım size arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ee, Cemal Ustam yine burada çift parmak gazı kullanmış. Bu çok doğru. Ee, sağ taraf, arka taraf motoru kontrol ediyor. Sol taraf ön taraftaki motoru kontrol ediyor. Açma kapama düğmeleriyle de güzel olmuş. Çok derli toplu, rengi çok hoş, çok dikkat çekecek. Innova lastikler takıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bu Innova lastikler bu bisikletin ilgi odağını çok arttırıyor. Bunu söyleyebilirim. En çok merak ettiğim, şimdi sizlerle beraber test etmek istiyorum. Ağırlığı ne kadar oldu? Şimdi yaklaşık olarak bu otuz kiloyu geçmezdi diye tahmin ediyorum ama şimdiki kilosu bayağı var. <laughs> Yani taşıma anlamında biraz zorlayabilir ama katlanabilir bir bisikletimiz bu TRUVA-S arkadaşlar. Güzel bir bisiklet alınabilir. Orijinalinde zaten on beş amperlik bir bataryası var. Modifiye etmek isteyenler de bu şekilde gelebilir A F M e-Bike'a. Şimdi küçük bir test videosu yapıp sonrasında e, tekrar sizlerle paylaşacağım. Bir gücünü, performansını göstereyim. Arkadaşlar şimdi bir küçük testimizi yapalım. Nasıl e, kalkışı, performansı bir yükteyken de görelim. E, müşterimiz sağ olsun test etmemiz için bize izin verdi. Evet, çift motor kalkışı yapacağım. Hazır mıyız? Şöyle söyleyeyim size, yani roket olmuş arkadaşlar gerçekten. Yerde böyle bir roket sistemi gibi, değil mi? Tepkimesi harika. İşte Abdullah da kullandı biraz önce. Ben ilk kez sürüyorum. Tepkimesi mükemmel. Hız olarak e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
elli beş elli beşleri görecektir.
Görür. Yok, at, bendeki motordan var, altmış görür.
Ya altmışı görür ama e, şöyle söyleyeyim, full şarjı altmışı çok rahat görecektir. Ama bu işin ortalaması elli beşlere gidecektir. elli beş kilometre çift motorlu, torklu bir cihaz için gayet yeterli. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Abim seni böyle bir alalım. Bu bisikletin...
Çok güzel makine.
Evet.
Ben de kullandım. Gerçekten de inanılmaz güzel.
Mikrofonu hemen alalım. Ee, şöyle size vereyim. Hemen mikrofonu da alayım. Şimdi Abdullah'cığım sen de gelebilirsin böyle. Abim hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir bisiklet yaptırmışsın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Renk anlamında da çok güzel. İnova lastikler de bence çok yakışmış.
Evet.
Ee, tebrik ederim. Hani güzel bir seçenek. Zevkli bir kişisiniz. Bunu fark ettim ben de. Yani ben de severim öyle renkli bisikletleri.
Ailecek eşimle çocuklarımla beraber kullanacağım için o yüzden bu rengi seçtim.
Çocuklara biraz dikkat edelim ama çok güçlü oldu.
Evet, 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 evet.
Ee,
Çocuklara motoru kapayacağız.
Abi makine gerçekten çok güçlü.
evet.
Ben de aynı sistemi kullanıyorum ve e, Kırklareli.
Nereye gitti bu bisiklet? Kırklareli değil mi?
Kırklareli Lüleburgaz.
Lüleburgaz'da görebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten çok tatlı.
Var mı söylemek istediğiniz A F M e-Bike'a?
Görmek, Lüleburgaz'dan görmek, test etmek isteyen A F M ebike olarak burada test edebilir Lüleburgaz'da. Motoru görmek isteyen test edebilir.
Eyvallah. Eyvallah. Çok sağ olasın.
Herhangi bir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum.
Sen test ettin. Duygularını alalım.
Evet, çok çok farklı bir şey.
Nasıl? Değil mi?
Zevk verici.
<laughs> Keyifli.
Çok acayip.
Çok keyifli.
İlk haliyle şu anki arasında fark.
Çok e, anlatılmaz, yaşamak lazım. Öyle değil.
Tabii tabii.
Anlatılacak bir şey yok.
Uçurum bir fark var mı?
Evet, var, çok var.
Çok var değil mi?
Çok var.
<laughs> Peki Abdullah'cığım senin de son sözlerini alalım.
Benim son sözüm şu: dikkatli kullanın, makine çok güçlü yani. Ve gerçekten şu kadroya da acayip yakışmış.
<laughs> Çok yakışmış ya.
Nazar değil mi? Şuraya bir maşallah yazalım.
Ama
Yani. <laughs> Peki Abdullah, bisikleti e, bir tutabilirsen.
ama
Aldım ben abi.
Hocam tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
sağ olun, teşekkür ederim.
E, güle güle, emin ol yolda çok durduracaklar seni böyle bir bisikleti görünce. Abi bu ne, nasıl gidiyor, kaç kilometre yapıyor diye sorular çok gelecektir.
Çok teşekkür ederim.
Emin ol. Güle güle, çok fazla bekletmeyelim sizlere de.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Peki arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sizlere de böyle bir cihazı tanıtmadan da geçmeyelim istedik. Görüşmek üzere.
Elcikler de harika ha.
Evet. Şimdi bisikletimiz katlanıyor. Evet. Güzel bir bisiklet. Gerçekten Innova lastiklerle de e, ayrı bir hava, ayrı bir renk kattığını söyleyebiliriz. Hiç daha öncesinde e, Corelli'nin bu modeline modifiye yapmamıştık. İlk defa yapıyoruz. Gayet güzel, şık bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi katlayıp e, araca koyacağız. Bakın burada yazıyor, Lüleburgaz'a gidiyor. Efendim.